Bir sabah uyandım, yanımda yoksun. Sen gittikten sonra çiçekler de solgun. Senden başkasını hiç sevemem, sen varken yanımda ( yanımda). Yanına gelemem, uzaktasın. Tek dileğim sadece yanında olman ( yanımda olman). Uyuyamıyorum seni kaybedeceğim korkusuyla (korkusuyla). Neredesin sevgilim, seni arar gözlerim. Neredesin sevgilim, seni sayıklar sözlerim. Sen gittikten sonra aşkın ne anlamı var? Ne anlamı var? Sen olmasan sevgi de yok, aşk da yok, aşk da yok, aşk da yok. Her şeyi unuturum ama seni asla unutmam. Sen beni terk ettikten sonra aşk acısından kurtulamam (kurtulamam). Terk edildim hem de bir çocuk gibi. Kurudum, yaşlı bir çınar gibi. Terk edildim hem de bir çocuk gibi. Kurudum, yaşlı bir çınar gibi. Zaman ne su gibi akar ne kum gibi. Aşk dediğin keskin bir bıçak gibi. Senden bir çift dileğim var. Beni hiçbir zaman terk etme, beni hep sev, beni hep sev. Sürekli hep yanımda kal ya da boş ver, sen git yoluna.
Neredesin sevgilim, seni arar gözlerim. Neredesin sevgilim, seni sayıklar sözlerim. Sen gittikten sonra aşkın ne anlamı var?
Ne anlamı var?
Sen olmasan sevgi de yok, aşk da yok.
Neredesin sevgilim, seni arar gözlerim. Neredesin sevgilim, seni sayıklar sözlerim.
Sayıklar sözlerim.
Sen gittikten sonra aşkın ne anlamı var?
Ne anlamı var?
Sen olmasan sevgi de yok, aşk da yok, aşk da yok. Sen terk ettikten sonra yapayalnız kaldım sevgilim. Sen ve ben birbirimizi çok severdik ama... Ama sen meğerse başka ellerdeymişsin. Şimdi sana soruyorum, sen benden sonra nereye kayboldun? Neredesin sen? Neredesin?
Neredesin sevgilim, seni arar gözlerim. Neredesin sevgilim, seni sayıklar sözlerim.
Sayıklar sözlerim.
Sen gittikten sonra aşkın ne anlamı var?
Ne anlamı var?
Sen olmasan sevgi de yok.
Aşk da yok.